Var sapanı yaptım bakayım. Ağır hafif. Hep beraber ben gibi. Eller belde. Tamam. Ayır, ayır oradan, ayır oradan. Al kaya, al kaya. Eller belde, evet. Temel duruşu yapın. Pozisyon. Fazla eğilme, fazla eğilme. Vücut dik bak benim gibi. Geldiğim zaman 3 var ya. Sırayla takip ediyorsunuz birbirini. Anlaşıldı mı? Yok şu var ya.
Hocam kayarken dağılıyoruz ama değil mi?
Yok yok sırayla.
Ama
Aynı. Evet, sıradaki çıksın. Eller belde. Dikkat et. Evet, çık.
Adıyaman İl Merkez Altınşehir Mahallesi'nde 2009 yılından bu yana orada ikamet etmekteyim. İşte bu biz de herkes gibi yani bu deprem bölgesinden biz de Adıyaman merkezde biz de depreme yakalandık. Depreme yakalandık. İşte depremden hemen depremden sonraki 3. günü çocukları Hakkari'ye Ulaştırma Bakanlığı, başta Cumhurbaşkanımız onun direktifleriyle Ulaştırma Bakanlığı tarafından işte AFAD, Kızılay bu gibi yardım kuruluşlarının aracılığıyla Ulaştırma Bakanlığı tarafından işte çocuklarımızı Hakkari'ye gönderdik. Ben orada görevdeydim. Depremde zarar gören oradaki insanlara yardım amaçlı orada belli bir süre orada kaldım. Şu an ben de bu 2-3 gündür ben de geldim, şu an Hakkari'deyim. Hakkari'de de işte çocuklarım benden önce buraya geldikleri için burada başta Sayın Valimiz olmak üzere işte AFAD, AFET bu gibi yardım kuruluşları gerekli her türlü yardım desteklerde bulunmuşlar. Barınma desteğini sağlamışlar. Çocuklarımla şu an buradayız. Yani her türlü çocuklarımızın her türlü ihtiyaçları valilik tarafından, AFET tarafından, bazı yardım kuruluşları tarafından gerekli ihtiyaçlar hepsi karşılanmış. Şu an bu kayak merkezindeyiz. Bu psikolojik destek amaçlı çocuklarımızla birlikte geldik.
Kayak merkezindeyiz.
Mehmet Aslan. Deprem yüzünden buraya geldik. Evimiz orada kaldı. Şu an kayak şeyindeyiz. Şu an Hakkari Kayak Merkezi'ndeyiz. İlk defa kaymanın heyecanını yaşıyorum. Yani daha önce hiç bu kadar fazla görmedim. Kaymadım da, çok az kar yağıyordu Hatay'da. Sinan ablam burada öğretmen, annem burada, babam, abim, kuzenim, diğer 8 kuzenim, bir de 2 tane küçük kardeş. Ay, diğer 8, evet, diğer 8 kuzenim. Sonra dayım var, dedem, nenem, bu kadarız.
Ben Ali Kemal, Hatay'dan geldim, deprem bölgesinden. Bayağı bir yıkım oldu, binalarımız yıkıldı, evlerimiz yıkıldı, kalacak yerimiz kalmadı. Çok kötü günlerdi. Hani nasıl çıktığımızı bilemedik evlerimizden. Gece uykumuzda yakaladı. Ardından birkaç gün Hatay'da çadırda ve konteynerde kaldıktan sonra Hakkari'ye geldik. Hakkari'de şu anda mutluyuz. Okula kaydolduk. Burada kalmaya başladık. Deprem yüzünden geldik. Hani zorunlu olarak geldik. Ama iyi ki de gelmişiz. Çünkü orada kalsaydık kalacak bir evimiz veya bir yiyecek veya su içecek bir yer yoktu. Hani burada en azından sıcak bir ev var. Hani daha iyi gözüküyor. Şu anda kayak merkezine geldik. Kayak merkezinde de eğleniyoruz. Biraz kafamızı dağıtma şansımız oldu. Hani iyi şeyler oluyor burada. Buraya getirenlere de çok teşekkür ederim.
Aman tanrım. Kamera.
6 Şubat bizim ülkemizin yaşamış olduğu KAHRAMANMARAŞ merkezli iki büyük depremde çok ciddi kayıplarımız oldu. Canlarımızı yitirdik. Ama hamdolsun ülkemizin, devletimizin büyüklüğü, milletimizin yüreğinin güzelliğiyle yaralarımızı hep birlikte sarmaya devam ediyoruz. Bugün de biz elimizde Sayın Valimizin talimatıyla yürüttüğümüz Sağlıklı Gelecek, Sporla Gelecek projesi kapsamında elimizde bulunan 205 depremzede çocuğumuzun 50 tanesini il merkezinde olanı istedik ki Mergabutan Kayak Merkezi'nde ağırlayalım. Çocuklarımızı bir nebze de olsa depremde yaşamış oldukları o stresin, o korkunun dışına çıkarıp Burada onlara kayak merkezimizde öğretmenlerimizin eşliğinde zaman geçirebilecekleri, eğlenebilecekleri, bir nebze de olsa bu stresten uzaklaşabilecekleri bir etkinlik yapalım. Bugün 55 öğrencimizi aileleriyle birlikte Mergabutan Kayak Merkezi'nde ağırladık. Öğlen onlarla birlikte ekmek, köfte, ayran ikramımız oldu. Biz de yedik. Tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum.